Selamlar hepinize. LPL ara karnesiyle sizlerle birlikteyim. Bugün tabi düzenli bir karne formatı olmadığı için LPL'inki biraz daha diğerlerinden farklı yapacağım ve sezon başında benim tahmin ettiğim güç dengelerinden nereye uzaklaştıkları ya da ne kadar yakın kaldıklarına göre takımların bireysel performansını değerlendirmeye çalışacağım. Neden çalışacağım diyorum. Çünkü anlayabileceğiniz üzere maçların hepsini izleyemedim. Yaklaşık %50-60 arasındaki maçları izledim. En azından önemli takımların birbirleri arasında oynadıkları maçları izledim. Arada da alt sıra takımlardan birkaç tane maç çaldım. Onları da takip ettim diyelim ve hemen son sıradaki takımımız Dominus Esports'ta başlayalım. Dominus şu anda 1-9 durumda. Ligin dibine demir atmış durumdalar. Bakalım biz bir nasıl tahmin yapmışız sezonun başındayken. Onları işleri zora koymuşuz. Yani son sıralarda kalmalarını öngörmüşüz ve o şekilde devam etmişler. Aslında oynadıkları oyunda zaten bunu net şekilde yansıtıyor. Alt sıra takımları içerisinde bana sorarsanız yani son 4 takım içerisinde şu anda özellikle diyeyim, iyi League of Legends oynayan bir takım yok. Diğer takımımıza geçelim. Rogue Warriors. Onlar da çok kötü bir sezon geçiriyorlar. Onları nereye koymuşuz? Onları da işleri zora koymuşuz. Onlar da çok takılmışlar. LNG ve E-Star var. 15 ve 14. sırada. Aslında LNG hiç de fena başlamamıştı sezona. Onları ucundan playoff potasına koymuşuz. E-Star'ı da ucundan playoff'a koymuşuz. İkisini birden. Ve ikisi de şu anda bir tık playoff'tan uzak gibiler. Ucundan playoff dediğimiz kısımda playoff yarısı içerisinde bir şekilde rekabetçi olabilen takımlar ve yani şu anki haftaya baktığımız zaman 10. sıraya gibi düşünebilirsiniz. Şu anki ilk 10'lu büyük oranda playoff yarısının içerisindeki takımlar. LNG aslında sezonu hiç fena başlamamıştı. Hızlı bir giriş yapmışlardı ama 7 maçtır üst üste kaybediyorlar. Benzer bir durum E-Star için de geçerli. Onlar da 6 maçtır üst üste kaybediyorlar ve E-Star'da geçen sezonki o büyü bozulmuş gibi. Yani Cry'nin RNG'ye geri dönüşüyle birlikte onların sistemi biraz daha bozulmuş gibi ve tam olarak ne yapmak istediğini bilmiyor gibi gözüküyor E-Star'da. En azından geçen sezonki Victory 5'ın kaderini paylaşmıyorlar. 13. sırada Bilibili Gaming var. Bilibili'ye de ucundan playoff demişiz. Şu anda 3-6 potasındalar. Aslında hala playoff yarışının içerisindeler. 9 maç oynadılar. 16 maç oynuyor takımlar LPL'de. Ve hala onlar potanın içerisindeler. Ama buradan sonra hani takımların durumuna baktığımız zaman orta sıralardaki karışıklığı gördüğümüzde yani şu 5 galibiyetteki 4 tane takımın 4'ünün de bu Bilibili'den çok daha iyi oynadığını söyleyebilirim. O yüzden onlar da bence playoff potasının dışına kaldılar ve Power Ranking'lerin alt tarafına doğru ilerliyorlar. EDG bence sezonun en büyük hayal kırıklığı. 3-6'dalar şu anda. Geçen mevsim çok iyi geçiren iki genç oyuncusunun ikisi de bu sezon çok takılıyor. Scout eski performansından uzakta. Ben onları işleri iyi giderse final adayı olarak görmüştüm. Yani final derken hani çeyrek final, yarı finallerde oynayabilecek ama işler onların da çok iyi giderse daha da üstü sıçrayabilecek takım olarak görüyordum ama tam tersi yöne gitti EDG adına sezon. Ve hiç iyi gitmiyor. Bence EDG de playoff potasından uzak. Gerçi EDG Hani geçmişinde her zaman bir şekilde bu playoff'lara bir yerden ucundan bir şekilde girebilmiş. Son haftalara doğru gelirken performansını arttırmış bir takımda ama bu sezon o sezon değil bence. Bu sezon EDG playoff'a gelemeyecek. Diğer 3-6 olan takımımız 11. sırada OMG var. OMG'yi de benzer bir yere koymuşuz. Zaten hani bu gruptan bayağı bir yakın tutturmuşuz aslında. OMG de ucundan playoff noktasında. Onlar da 3-6 durumda. Onlar ama bence diğerlerinden daha iyi oynuyorlar. Yani gerçi onların daha az maçını izledim. Ben 3 maçını izledim OMG'nin. Ama alttakilerden biraz daha iyi oynadıklarını söyleyebilirim. En azından benim gözümde daha iyi oynuyorlar diyeyim. 10. sırada RNG ve RNG var. Onlarla aynı skoru paylaşan bir de FPX var. Onlar da 5 galibiyet 4 mağlubiyetteler. Oyun sayıları sadece birer fazlalıkları var aralarında. RNG de mesela sezona çok iyi başlamıştı. Hatta sezonun ilk döneminde özellikle işte 705'in yaşı tutana kadar New'la oynadılar. New sezon girişini çok iyi yaptı onlar adına ama sonrasında orta döneme gelindiği zaman RNG'de de bir şeyler aksamaya başladı. Xiaohu'nun form durumu düştü. İşte Betty eski, yani o Flash Wolves'daki döneminin bazılarını bazı maçlarda gösterdi, bazılarını gösteremedi. Yerine Gala oynadığında da bu arada fena sonuç almadılar aslında ama olaylar nişancıda bitmiyor RNG'de. Ne yazık ki orta koridorda bitiyor hala ve Xiaohu inanılmaz formda olmadığı sürece işleri zor. Hala playoff potasının içerisindeler. Sadece bir maç gerideler playoff potasından ama ilk 6 ihtimali görece zorlaştı diyebilirim RNG adına. 9. sırada FPX var. FPX bence en uzağa düşen takımlardan bir tanesi. Yani EDG'den sonraki belki. Gerçi hayal kırıklığı demek şu an için erken olabilir. Sonuçta sezonun daha yeni ortasına geldik. Daha bu takım 8 maç daha oynayacak. Ama FPX ile alakalı şunu söyleyebilirim. FPX bu sezon kilit maçlarını kaybediyor. Yani olmaması gerek. Mesela Invictus'a kaybetti FPX. JD'de daha oynamadılar. Sezon başında LNG'ye kaybetmişlerdi ki LNG'nin iyi başladığı dediğim dönemiydi o. Top Esports'a kaybettiler. Daha yeni Vici Gaming'e kaybettiler. Yani kendi yakınlarındaki takımlara karşı kaybediyor FPX. Ama onların bundan sonraki fikstürü kolay. Yani diğerlerine göre görece kolay. Bir tek JD Gaming kaldı. Yani bir de işte LGD var. Onları zorlayabilecek diyebileceğim takım. Onun dışındaki fikstürü kolay FPX'in. Ben o yüzden FPX'in 9'da kalacağını düşünmüyorum. Tahminen 4 veya 5'ten girecekler playoff'un içine. Buradaki ortalardaki Team WE'nin, Suning'in formunun ne kadar düşeceğine bağlı ama 4 veya 5'ten ben tekrardan playoff'a gireceğini düşünüyorum FPX'in. 8. sırada Vici Gaming var. Koç değişiklikleri işine yaradı. Vici Gaming ucundan playoff yarışında şu anda playoff'un içerisinde gözüküyor.
Aslında oyun olarak öyle çok çok ağam şahım bir oyun oynamıyor Vici Gaming ama çok dirayetli bir takım var bence. Yani maçtan öyle kolay, mesela LPL takımlarında çok olur o. Yani şey vardır LPL takımlarında. Bir taraf snowball yakalasa bile diğer geri dönüşü bir şekilde gerçekleştirebilir diğer taraf. Ekstra hamleler yapar. IG'nin şampiyon olduğu sene böyleydi. FPX bu tarz bir takımdı. Bunlar dünya şampiyonu olurken. Yani geri düşmek bir miktar çok önem arz etmiyor bazı LPL takımlarına, iyi LPL takımlarına ve Vici Gaming'de bu var. Yani onlar da geri düştüğünde maça bir şekilde dönebilecek hamleleri yapabiliyorlar. Ayrıca formdalar da. 4 maç üst üste kazandılar. Çok iyi bir başlangıç yapamamışlardı ama şu anda fena gitmiyorlar. 7. sırada LGD var. Onlar da 5-3 durumdalar. LGD'yi de ucundan playoff potasına koymuştuk. Şu anda onlar da playoff potasının içerisinde. Kadro değişikliklerinden sonra biraz daha ileriye gitmelerini bekliyorduk. Özellikle Kramer ve Peanut'ın aynı takımda olması. Ama mesela burada belki de en büyük çıkışı yakalayan oyuncuları Mark. Mark çünkü geçen sezon Dominus'tayken pek bir şey yapamıyordu. Dominus'taydı galiba. Yani kötü bir takımla oynuyordu ve kötü oynuyordu oradayken de. Ama buradayken bir şeyler yakaladı, bir çıkış noktası yakaladı ve hiç performansı hiç fena gitmiyor. Fena durumda değiller. IG 7-3 durumda Invictus. 6. sıradalar. İşte ne giderse yarı final potası dediğimiz yerde aslında olmaları gereken yerdeler ama IG'de hikaye sezonun başından beri aynı. Rookie hayvan gibi oynuyor. Bu kelimeyi ben çok kullanmayı sevmem. Ama Rookie harbiden öyle oynuyor bu sezon. İnanılmaz formda. Sezonun başından beri çok çok iyi performans gösteriyor. Ama bunun hiçbir önemi yok. Dışa intlerse kaybediyorlar, dışa intlemezse kazanıyorlar. Bu kadar. Invictus Gaming bundan ibaret. İntlerse dememin sebebi de bu arada dışa ölmeyi durdurabilen bir oyuncu değil yani. Ne oynarsa oynasın, Ornn bile oynasa iki kere ölsün 6'ya çıkıyor o yani. Boş geçmiyor hiç maşallah. Ning fena değil. Geçtiğimiz mevsimlerden daha iyi oynuyor. Performansı artmış durumda Ning'in bireysel olarak ama dışarı intlemesine engel olamıyorlar ne yazık ki. Ve dışarı intlediği her maçı da bir şekilde kaybetmeyi beceriyor Invictus Gaming. Suning Gaming sezonun en büyük çıkışlarından bir tanesi. Aslında sezona mesela çok büyük çıkışla başlamamışlardı. Ortalama bir başlangıç yapmışlardı. Ama hiç fena gitmediler. Hala da fena gitmiyorlar. 5-5 üstü kazanmış durumdalar onlar. 7-3 noktasındalar. Arada önemli galibiyetleri de vardı. Hangi maçı? Dur gösterelim size. Tut, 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 tut. Ha, W'yi yenmişlerdi. Aynen. Önemli maçları buydu. Daha tabii oynamadıkları takımlar da var. W bu arada bu sezon çok iyi gittiği için özellikle onlardan bahsettim. Onların fikstürü biraz daha zor. Suning'in fikstürü yani bundan sonra FPX maçları var. Test maç, Top Esports maçları var ve Victory 5 maçları var. Yani sıralamada şimdi 7 maçı kaldı. Hayır, 6 maçı kaldı Suning'in. 6 maçın 3 tanesi Yani burada Victory 5, Top Esports ve büyük ihtimalle FPX de onları yenecek. Yani kendilerinden daha iyi olan takımlara karşı oynayacaklar ama sezon hiç fena gitmiyor onlar adına. Buradan sonra biraz düşecek olsalar, sendeleyecek olsalar bile bence bir şekilde bu noktadan sonra playoff'un içerisinde kalırlar. Ne kadar büyük bir sıçrama yaptıklarında ben en sonlara koymuştum Suning Gaming'i. Büyük sıçrama yaptılar. Dördüncü sırada WE var. Onlar da 7-3'ler bu arada. 3 tane takımımız 7-3. WE ama geçen sezon onlar playoff'a giderken orta koridorları Teacherman'ın dezavantajlı eşleşmelerini nasıl gizlemeleri gerektiğini öğrendiler bence playoff'ta yedikleri dayaktan sonra. Ve onun dezavantajlı eşleşmelerini bir şekilde kapatmayı başardı şu ana kadar. Team WE. Aynı zamanda ormancıları da çok çok iyi performans gösteriyor şu anda. Beishang çok çok iyi bir sezon geçiriyor o da. Ve bu iki parçanın sırtında takımın geri kalanı da adapte olmuş bir şekilde, iyi bir şekilde devam ediyor. Onların fikstürü görece daha kolay bu arada. Yani Suning'den kesinlikle daha kolay onların fikstürü. Yani Top Esports ve şeyi var. Victory 5 maçları var. V5 maçları var onların da. Ama onun dışında hem sıralamada hem kalite olarak kendilerinin altında takımlarla oynayacaklar. O yüzden biraz daha avantajlı olduğunu düşünüyorum ben Suning'e kıyasla. Muhtemelen de buralarda bir yerde kalacaklar. Yani 4 olmaz 5 olur, 6 olur ama yani şu altının altına düşeceğini beklemiyorum ben Team WE'nin. Üçüncü sırada JD Gaming var. Sezona çok yavaş başladı JD Gaming ama çok büyük bir ivmeyle devam ediyorlar. Yani sonuçta son şampiyon ve son şampiyon gibi oynamaya devam ediyorlar aslında. Sezonu kötü başladıktan sonra. 6 maç üst üste kazandılar. Yalnız daha ya onlar mesela sezonun başı JD Gaming sezonun başında Top Esports eşleşmesini falan oynadığı için biraz daha avantajlı olduklarını düşünüyorum ben. Fikstür olarak. Yani onların önünde bakalım. Bir tane FPX maçı olması lazım sanırım. Evet, FPX maçları var bir tane. Bir de V5 maçları var ki bence V5'i yenebilecek kuvvetteler. Her ne kadar Victory 5 çok önemli bir sezon geçiriyor. Ekstra işler yapıyor olsa da. Hala şampiyonluk adaylarından biriler. Evet, belki Top Esports'a yenilirler ama bundan sonraki fikstürleri kolay. Büyük ihtimalle de yani Victory 5'ın ben başına bir şey gelmesini çok muhtemel buluyorum. Başlarına bir şey gelebilecek gibi duruyor. Çünkü her ne kadar ligin tek namağlup takımını yenebilen bir takım olsalar da en azından yani JD Gaming'e yenilmeleri halinde zaten yakalanıyorlar otomatik olarak. Öyle bir problem var. Başına bir şey gelme ihtimali var Victory 5'ın. O yüzden JD yani 2 olmayabilir. Belki Victory 5'i geçemeyebilirler. 2'ye çıkamayabilirler ama ben 2-3 arasından aşağı düşeceğini düşünmüyorum JD Gaming'in. İkinci sırada Victory 5 var. Sezonun en büyük çıkışı. Yani Suning de çok büyük çıkış yaptı. Eyvallah falan ama yani Victory 5 sezonun en büyük çıkışı. Neden? Çünkü geçen mevsim 0 galibiyeti vardı. Bu takım sonuncuydu.
Tamamen kadro değişti. Bambaşka oyuncu, bir sürü bambaşka oyuncuyla oynuyorlar. Ve çok iyi bir oyun oynuyorlar şu anda. Yani çok anlamış gibi gözüküyorlar. Meta'yı, şu anki League of Legends'ta nasıl galip gelebilirsiniz? Playmaker support ne kadar etkilidir? Jungler'ınıza işte erken oyunda üstünlük verebilmeniz ne kadar size oyunu açar gibi etmenleri çok iyi anlamış gibi gözüküyor. Victory 5 maçı bu sezon takımı çok iyi performans gösteriyor. Ben zaten hani destekleri PP God'ı Tarzan oynamadığı için evlat listeme de aldım ama bence bu takımın asıl fark yaratan ismi, en büyük fark yaratan ismi. Evet, PP God da çok iyi oynuyor, Sam D de çok iyi performans gösteriyor ama bence en büyük fark yaratan ismi Wei Wei. Ormancıları çok çok iyi bir sezon geçiriyor. Umarım sonu Meteor gibi olmaz. Yani Bilibili Gaming'de MVP gibi sezon oynayıp ondan sonra dibe doğru ilerlemez. Umarım bir tane daha tepelere oynayan bir takım görürüz. Umarım ayrıca da E-Star'ın geçen mevsim yaşadığı düşüşü de yaşamazlar. Çünkü gerçekten izlemesi keyifli bir takım. Meta'yı anlayan, oyunu kendileri adına basitleştirerek oynayan bir takım ama biraz zor fikstürleri var. Yani hem IG hem JD Gaming'le oynayacaklar. Her ne kadar TES'i yenmiş olsalar da yani IG JD ile oynuyorlar. Aynı zamanda bir de Suning ve W ile oynuyorlar. Yani şu tepedeki playoff yarışı, yani şuraya bak, şuradaki 4 takımla oynuyorlar. Kendileri ikinci sıradalar ama 3, 4, 5, 6 ile oynayacaklar. Başına bir şey gelmesi çok muhtemel dediğim nokta buydu zaten. 6 maçları var. 6 maçın 4'ünü bunlara karşı oynayacaklar. Ama ne olursa olsun yani ikinci olamasalar bile çok çok keyif vererek, çok keyif veren, izlemesi çok zevkli bir takım haline geldiklerini söyleyebilirim. İzlememiş olanlar varsa da izlesinler. Özellikle Top Esports Victory 5 serisini izlesinler. Demişken Top Esports'a da geçelim. Top Esports 8-0 gidiyordu. Hatta oyun vermeden gidiyordu neredeyse. 16-2'lerdi sanırım oyun skoru olarak bu seriye gelene kadar. Ve ilk kez Victory 5'a mağlup oldular. Belli oranda bu seride, özellikle Victory 5 serisinde belli oranda draft problemleri yaşadıklarını söyleyebiliriz ama ne olursa olsun bu noktaya kadar 8-0'ı yani boşa almadılar. Hem de öyle alt sıra takımlarını farmlayıp falan öyle de değil yani. IG ile oynamadılar belki ama kalan bütün şeyleri, yani geçen mevsim ana olarak çekiştiği takımların hepsini yendiler IG dışında. FPX'i yendiler, JDG'yi de yendiler. Onların önündeki fikstür biraz daha orta sıra takımlarla oynayacaklar ama öyle bir birincilikle geliyor ki şu anda Top Esports tarafı. Herkes kolay eşleşme onlar için. Belki işte IG'ye takılma ihtimalleri var. Çünkü orada yetenek eşleşmelerine falan gidiyorlar. Dışa yine oynayası tutuyor, intlemiyor. O zaman yenilebilirler ama o yani. Bence 2 bu sezon en fazla Top Esports'un alacağı mağlubiyet sayısı ve 15-2 ile 14-2 ile bir şekilde sezonu birinci bitirecekler diyorum. Çok formda bir orta koridoru var onların da. Knight çok formda. JackeyLove ve Karsa ya baya baya damdan düştü aslında ikisi de üstlerine. Ama yani takımın ihtiyacı olan her şeyi sağladılar. Çok da iyi oldu. Artık ekstradan Dünya Şampiyonası'nda bir şampiyonluk adayımız var. Ve işte fena gitmiyor. Onların da power rankingi zaten 1'miş.
Yani en tepe adaylardan biriymiş. Burada tabii Power Ranking'ine yaklaşan, yaklaşamayan takımlar var. İşte EDG çok altında kaldı beklentilerin. Victory 5 çok üstüne çıktı belki ama genel olarak ligin durumu bu şekilde. LPL'in ara karnesinde notlarını da verelim diyeceğim takımların ama bazı takımların maçlarını izleyemedim. Yani notlandırabilecek kadar izlemedim. İzlemedim ya da izleyemedim. Mesela OMG'nin 3 maçını falan izledim. 3 ya da 4 maç en fazla. FPX'in daha çok maçını izledim. O yüzden onları daha rahat değerlendirebilirim. Veya işte Suning'in daha çok maçını izledim. W'nin daha çok maçını izledim. Onları daha iyi değerlendirebilirim. Ben o yüzden sadece ilk 10'a not vereceğim. Alttakilere not vermeyeceğim. Bütün sezonlarına not vereceğim bu arada. RNG bence çok iyi başlayıp hiç iyi devam ettiremediği için B eksi vereceğim RNG'ye. FPX bence en fazla B'lik durumda şu anda. Vici Gaming bence bu iki takımdan daha mı iyi oynuyor derseniz hayır, ama kendi standartlarının çok üstüne çıktığını söyleyebilirim. Gene de B verelim onlara da. LGD biraz daha form tutsalar, biraz daha yani bir arada oynamak da değil tam olarak ama daha entegre bir şekilde oynasalar, daha uyumlu bir oyun olsa LGD bunun çok daha iyisini yapabilecek bence. O yüzden onlara da B vereceğim. Invictus Gaming dışa yüzünden B artı veriyorum. Yani dışa intlerine engel olamıyorlar ne yazık ki. Suning Gaming bence onlar da B artı alıyor. Team W'yi bence A eksi alıyor. Hiç fena bir sezon geçirmiyorlar şu anda. Yani bunun üzerine çıkabilirler tabii ki, daha iyi hale de gelebilirler ama ya buraya kadar bu şekilde getirmiş olmaları bile bence çok büyük bir başarı. JD Gaming bence A alıyor. Victory 5 de bence A alıyor ve Top Esports'u A artı ile uğurluyoruz. Evet, bir mağlubiyeti var belki ama o mağlubiyete kadar da çok iyi oynadı Top Esports tarafı. Notları da verdik. Valla beşli seçmek çok zor. Çünkü bayağı bir insana haksızlık olmuş olacak. O yüzden iki beşli seçeceğim. Yani ikişer oyuncu alacağım her rol için. Skordur'a Zoom ve 369'u alacağım. Top Esports ve JD Gaming'den. Ormana kesinlikle Weiwei'yi alacağım. Aslında SOFM'i de alabilirim yanına. Onun yanına. Hatta sanırım almam daha mantıklı olacak. Yani başka bir şekilde Suning'i övebilir miyim ondan emin değilim. Alıyorum o yüzden SOFM'i. Evet, daha iyi yani Karsa'nın da çok iyi performansları var ama onları da bir şekilde övmek istiyorum. Weiwei ve SOFM'i alıyorum. Orta koridora Rookie ve Knight'ı alıyorum. Nişancı pozisyonuna uf, burası zor işte bak. JackeyLove çok iyi sezon geçiriyor. Sam D çok iyi sezon geçiriyor. Loken belki öyle efsane bir sezon geçirmiyor ama gayet iyi bir sezon geçiriyor. Yani hangisini alsam? Hangisini almasam diye düşünmem lazım aslında.
Hadi. Hadi Victory 5'ın alt koridorundan ikisini de almayalım diye. JackeyLove ve Loken diyorum nişancı pozisyondaki adaylarıma. Bu arada Kramer ve Peanut da hakkını yemeyeyim. Çok iyi sezon geçiriyorlar bireysel anlamda. Destek pozisyonunda ise PP God'ı kesin alacağım. PP God'ı kesin alacağım. Ama yanına ikinci destek olarak kimi almalıyım? Yani mesela bu sezon izlediğim kadarıyla Top Esports tarafı bu destek pozisyonunda bu değişikliklerden yani istediği şeyi bulamadılar bence. Destek pozisyonunda çok ekstra performans alamıyorlar. Lmao çok kötü başladı sezonu ama sezonun devamını çok iyi getirdi. PP God'ın yanına hangisini koysam bilmiyorum şu anda. Sword Art'ı da koyabilirim. Gerçi onda sezon başında bir iki kötü, çok çok kötü hamlesi vardı. Ama çok iyi toparladılar. Hadi Sword Art'ı koyalım oraya da. Destek pozisyonunda PP God ve Sword Art'ı aldım. Sezonun LPL'in ara karnesinin notlarını ve beşlilerini seçtim. Artık bir sonraki videomuz muhtemelen LPL ile alakalı playoff öncesinde olur. Gelmişken de abone olursanız çok sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.